Evet arkadaşlar, şimdi Vakıfbank'tan nasıl hisse alım yapılacağını size göstermek istiyorum. Mesela İhlas'tan alım yapacağız. Ben genelde İhlas'tan alsat yapıyorum. Şu anda İhlas benim için revaçta bir hisse. Görüyorsunuz zaten grafiği. Al emrini veriyoruz. Yani nasıl verdiğimi göstermek istiyorum. Benim bu kadar zaten hissem var İhlas'ta. Şurada portföyüm var. Bugün biraz düşüş gördü. Hani al sat yapıyorum. Çorba param çıkıyor işte arkadaşlar. Al emrini nasıl veriyoruz? Ala basıyoruz. Buradan 1.9 kuruştan mesela 10.000 tane alacağız. 100, 1000, 10.000. 10.000 tane de, pardon, şuraya yazmamız gerekiyordu. 10.000 TL'lik aldık. 10.000 TL ile 9174 tane hisse yapıyor. Benim yani günlük bundan kazancım, yani benim bu İhlas'tan kar etmem nasıl oluyor onu göstereyim size. Böyle yüksek fiyatlarda, yani yüksek 3000 5000 fiyatlarında her zaman hisse alıyorum. Düşükten alıyorum. Yani şu an mesela 1 lira 9 kuruş şu anki fiyatı. Bunu arkadaşlar bakın bir tık, yani 1 lira 10 kuruş olduğunda bana 91 TL kazandırıyor. Görüyorsunuz. 1 lira 11 kuruş olduğunda 183 TL kazandırıyor. Yani böyle yapıyorum günlük. Ama uzun yatırım düşünenler bu şekilde buradan alıp, yani 1 lira 9 kuruştan alıp böyle 1 lira 19 kuruş 900 TL kazandırıyor. Yani uzun yatırım düşünenler 1 lira 50 kuruştan falan satabilirler. O zaman da 5000 TL'ye tekamül eden bir fiyat görebiliriz. Yani seneye zaten bunun fiyatı çıkacak arkadaşlar. İhlas güzel bir hisse. Bir de Deniz'den hisse oynuyorum. Bakalım. Denizbank'a gidiyoruz. Burası daha güzel. Benim Vakıfbank'taki sözleşmem bitti zaten. Buradan alsat yapıyorum. Buradan İhlas. Buradan da yapıyorum İhlas. Trabzonspor görüyorsunuz. Full battı zaten. Full battı yani arkadaşlar. Trabzonspor. Asıl listesi burada.
Bunlardan pay pay aldım. Kervan ve Megap'tan da aldım. Kervansaray Yatırım Holding. Buradan günlüğünü görebiliyorsunuz yani. Birinci aydan bu zamana kadar ne kadar dalgalanma olduğunu. Megap, Megapolis'in buraya görüyoruz, günlüğe basıyoruz yine. Aynen bu şekilde. Bir de yeşil vardı. Nerede bakalım? Ha, yeşil de burada. Şu an zaten bu küçük hisselerin hepsi alınabilir. Yani küçük hisselerin hepsi alınabilir. Küçük kağıt oynamayı düşünen arkadaşlar varsa eğer alsınlar bence. Şunu silelim. Küçük kağıt değil o. Şu BGO'yu da silelim. Küçük kağıt düşünenler bu hisseleri alabilirler. Arkadaşlar bu hisseleri alıp da bekleteceksiniz. Ondan sonra seneye ekmeğini yersiniz. Temettülerim de burada. Temettüler yani bu hisseler, bu şirketler temettü verdi. İşte aylık olarak pay veriyor hisseden. Yüksek yüksek fiyatlar vardı. Alamayacağım olan yani 1000 lira, 2000 lira, 500 lira olanlar çıktım hep. Küçük kağıtlar var şu an. Zaten bu Aksigorta var. Bir alabileceğim. Görüyorsunuz. Bir de Cemtaş var. Yani kendime bütçeme uygun gördüm. Evet arkadaşlar, benden başka video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Size videolar çekmek istiyorum. İyi akşamlar.